Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi doğum günüm için aldığım şeyleri puanlıyoruz ve gösteriyorum arkadaşlar. İlk önce şu yazıyla başlamak istiyorum.
Bu arada benim videom.
Ne yapayım? Şu an arkadaşlar böyle bir duvara yazılmalık var arkadaşlar. Bunun dışı beyaz, içinde yazılan harf ya da desen sarı. Ben bir tane size göstereyim. <clears throat> İki tane geldi. Mesela yumuşak G ile U. Mesela arkadaşlar şunun gibi örnek veriyorum. Hepsi bunun gibi arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bu arada işaretler yapacağım.
Arkadaşlar ben buna 10 üzerinden 9,5 arkadaşlar. Çünkü bunun yani ben bunun sarı rengini yani arkadaşlar sevdim fakat çok parlak duruyor. Birazcık daha güzel durmasını, yani sarı durmasını seçerdim.
Arkadaşlar daha fazla Zeynep'le videomuzun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun.
Arkadaşlar sonra şöyle mumlar aldık arkadaşlar. Yok öğretmenim diyorum. Böyle 10 yazıyor. Arkadaşlar bunu aslında biz 11 alacaktık. Fakat ben daha 11 olmadığım için ve 11 gün aldığım için ve onu bitirdiğim için arkadaşlar 10 aldık. Bunu da böyle koyuyorum. Sonra arkadaşlar <clears throat> burada böyle duvara asmalık ya da ışığa asmalık bir süsümüz var. Böyle yıldız arkadaşlar. Bunun bir tane kırmızı kalplisi vardı fakat benim konseptime uymadığı için ben pek şey almadım arkadaşlar. Buna 5 üzerinden verdim arkadaşlar. 5 üzerinden 5 arkadaşlar. Klasik bir mum yani, bir değişiklik yok bunda. Arkadaşlar bunu da evet.
Altın sadece.
Arkadaşlar buna puanım 8 çünkü çok fazla simi dökülüyor ve arkadaşlar çok kısa yani.
Gerçek altın değil.
Bu ne arkadaşlar yani? Böyle ben bunu böyle böyle kullanacağım arkadaşlar videoda.
Kemer olarak kullanabilirsin.
Kullanıyorum, uzun gelir arkadaşlar. Buna puanım 5 değil 4 3,5 falan. Arkadaşlar sonra <coughs> böyle bir şey aldım arkadaşlar. Böyle bir şey var. Bunda böyle balon tutmalık arkadaşlar. Şunun gibi mesela altta bir şey var ve böyle çubukları var arkadaşlar. Yani şunun gibi arkadaşlar. Şu çubuklar, bunların buralarını arkadaşlar balonlar bağlıyoruz ve onun içinde bunu aldım arkadaşlar. Ben bunu masanın üstüne koyacağım arkadaşlar.
Masa mı?
Yani sehpa işte. Ne? Bir sonra böyle mısır kutusu aldım arkadaşlar. Ben bunun içine atıştırmalık, kuru yemiş, cips gibi şeyler koymak için arkadaşlar aldım. Aslında mısır da koyabilirim arkadaşlar. Böyle.
Bunun içinde mısır dolu gibi gözüküyor ama mısır dolu değil.
Üstünde evet. Arkadaşlar burada üstte iyi ki doğdun yazıyor ve burada da böyle kalpli.
Ama biz gidiyoruz.
İyi ki doğdun. Bu kalpli kalpli pastalar var arkadaşlar.
Balon.
Yani balon arkadaşlar. Şöyle bu arkadaşlar bu renk aldım.
Bakın klasik balon.
Şu gösterdiğim şeyin ucuna takmak için arkadaşlar bu balonu aldım.
Balon.
Böyle rengi güzel, ten rengi. Tamam, geliyorum. Bir de çekiyoruz. Ya tekrardan çekmemiz lazım.
Hayır.
Ha. Arkadaşlar böyle işte ten rengi. Pek ben yine ben aldım tabii ki ama çok fazla beğenmedim arkadaşlar.
Son ürünümüz olan bir tane balon var.
Evet arkadaşlar. Ha, burada bir tane daha balon. Arkadaşlar burada böyle bir şey var. Ben tabii ki açtım.
Z balonu.
Böyle ben şu an açamam, çok üşendim. Arkadaşlar böyle gri bir çok parlak bir şey var arkadaşlar. Normal Z harfi.
Zeynep'in doğum gününün konsepti altın ve gümüş.
Arkadaşlar buna benim puanım 5 üzerinden verirsek 4, 3. Çünkü arkadaşlar çok fazla, yani ne bileyim çok değişik duruyor arkadaşlar. Yani çok buruşuyor hemen. Ve arkadaşlar katlanmıyor. Ve arkadaşlar bunu nasıl, hani bunu, ay bak arkadaşlar biz bunu kendimiz şişiriyoruz bu arada arkadaşlar. Neyse.
Hazır almak istiyorsanız balon bir milli parka gidip oradan balonculardan alabilirsiniz. Hazır almak istiyorsanız.
Tavsiye verdiği için teşekkürler. Sığamadan yine her zaman bilmeyeceksin arkadaşlar. Burada biz kendimiz <laughs> almadığımız fakat bir toka var arkadaşlar. Ben bunu bugün doğum günüm için kullandım. Arkadaşlar mükemmeldir değil mi? Arkadaşlar bu yine normal bir klasik bir toka. Ama arkadaşlar en saçıma dolan, arkadaşlar en sevdiğim tarafı arkadaşlar bu şekil ne? Şekil ne amacı? Sen arkadan ne yapıyorsun lan? Böyle arkadaşlar. Son olarak şöyle bir kart göstermek istiyorum. Tamam. Şimdi böyle bir kart. Bak şimdi bunu Lale Parçası arkadaşlar aldık. Numarasını söylemiyorum arkadaşlar.
Hayır. Reklamını yap.
Arkadaşlar lalepartüsevi.com'dan arkadaşlar görebilirsiniz. Sesi çok güzel. İçinde her türden şey var böyle. Şöyle arkadaşlar böyle bir yazısı var balonun.
Telefonuna Lale Süsevi.
Lale Partisi seviyesi arkadaşlar ve üstünde balon, yıldız tarzı şeyler var arkadaşlar ve Lale Partisi Instagram hesabından takip edebilirsiniz. Çok fazla güzel gönderileri var ve arkadaşlar çok güzel şey var arkadaşlar. Ben şu an kapatıyorum. Bay bay.